Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün Alice Harikalar Diyarı'nda yapacağız. Aldık. Mid'de oynayacağız. Şöyle bir kostüm varmış. Sezon yirmi dokuz kostümü. Ben bu kostümü yani bir ay geçti üzerinden anca fark ediyorum arkadaşlar. Ee, bakalım bununla oynayayım dedim bir de. Yani çok sevdim mi bilmiyorum. Beleş bir kostüme göre iyi duruyor. Kanatlar manatlar. Ama benim turunculu bir kostüm var ya, o favorim. Hmm, Grok buraya şey atmış. Grok minyonlara duvar atmış bu arada. Taktiksel, taktiksel göndermiş. Minyonlar onlara daha yakın. Ee, şu sitemizi alalım. Tamam kankam, attın. Sensin. üç dört maçtır bu çocuk karşıda. Niye bilmiyorum. Ee, bakalım. Pikimiz güzel. Ling'i tutacak pikleri yok. Tanklık desen var. üç tane tanki şampiyonuz. Kufra ile birlikte. dört level olmam lazım hızlı bir şekilde. dört level olmadan bir şey yapamam. Aslında Alice'i mid'de oynamak bir tık daha mantıklı. Mid dört minyon geliyor ya arkadaşlar. Stack daha hızlı kasılabiliyor. Ama lane'de de güzel oluyor tabii ki. Bir de sınırsız ultin olduğu için manan bitmedikçe base atmazsın. Minyondan falan canını doldurabilirsin. dört olmaya çalışıyorum dediğim gibi. Şu an lane'lerde görüyorum olup biteni ama çok fazla bir şey yapamam lane'lere. Bir alttaki takasa müdahale edebilirim diyecektim. Öldü sanırım. yüzde yüz öldü. Yani dört level olayımız şu an dört level. İlk amacımız dört level olmak. Çünkü Q W dışında yapabileceğimiz bir şey yok. O da çok hasar çıkartmıyor. Şöyle hızlıdan hızlıdan. Hadi oğlum, hadi oğlum, yap beni dört, yap beni dört. Şunu da alırsam dört müyüm? İlla son minyonu da alacağım yani. Okey. Kaplumbağa gidiyor bu arada. Bırakmayalım onu. Çok güzel oynadık ama kaplumbağayı rakip aldı. Link keşke gelseydim be. Çok güzel oynadık burayı Y Z ile biz. Yani gelip free bir tane kaplumbağa alabilirdin ama vallahi çok güzel oynadık. Ya, o komboladı, ben komboladım. Ama bilmiyorum, üstü oyalandı bir tık. Neyse, problem yok. A D C'ye çıkalım bir tur. Farmımız iyi. Ee, buradan Pars Narko Terör geçer mi? Geçebilir. Arkadan da dolaşabilir o çarla. Onun kadar hızlı Roam atamam. Çok hızlı koşuyor lane'lere. Red alıyor bu arada eleman. Gördüm oradan küçük bir animasyon. Yani onun kadar hızlı itemeyiz. Onun kadar hızlı rotasyonda atamayız ama ondan da aşağıya kalmayız ultiyle itersek. Ver bakalım, saat yapalım bir tane. Ona bir dive mive atsak. Dur bakayım. A D C dikkat et, sana geliyor olabilirler. Kufra yap hareketini kral.
Bir tık K S'ledik ama olsun. Allah bir tık K S attık bile ya. Gördüm seni, geliyorum. Şunu alırsam yok, yetişmez. Şimdi bir tane bir tane bir tane. Aslında Ayaz e, üç dört maçtır bu arada Alice oynuyorum. Ayaz çok güzel oluyor. E, rakibin can çalma etkilerini, saldırı hızlarını işte vesaire vesaire düşürebiliyorsun. Aynı zamanda mana değerini de arttırıyor. Ama ben abi tank olarak oynamak istemiyorum ya. Full hasar gitmek istiyorum. E, takımda çünkü tanklayacak iki tane şampiyon var. Üçüncü de ben oluyorum. O yüzden ben hasar gitmek istiyorum. Bir tane yıldırım copu yapacağım. Yıldırım copu yapalım. Sonra e, buff'ın gidecek Link. Çabuk gelmen lazım. Çimende. Dikkat et oraya. La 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 görmen lazım. Tamam, ben seni coverlayacağım. Yok burada. Gelmez bu saatten sonra. Ee, yıldırım copu falan yapalım. Sonrasında bir karsopası koyalım. Tanklaştırsın şey, bizi araya girdiğimizde tanklaştırsın. Tanklaştıracak etkiyi yaratsın. Al bunu, kimde kalırsa vur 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 vur. Güzel. Burada bir blue buff var. Oynamaz mıyız? Oynamayız sanırım. Şuraya hemen ittim, A D C'ye koştum. Hatta yolu campleyebilirim. Bu beni görür. Girersem oraya. Görmedi şu an. Şu an görüşü yok. Gel Link. Yapış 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 yapış. Flash varsa bile kesersin. Güzel. Harika. İnce gördü, güzel gördü. Hasarım yetmezdi. Ya da flash da kaçabilirdi. Süper abi. Her masada varız. Devam. Şöyle bir uzayalım buradan. Grock kafasını kullandı. Ay, Link de güzel girmiş aslında. Üzerimde Novaria ultisi olduğu için kuleler bana hit atıyor. Yakaladım. Eyvah. Ölmedim, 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 ölmedim. Amon çıkmasın. Amon nereden çıktın Amon? Hadi kestin onu. Harikasın. Güzel. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kule altına girdiğimde çok fazla hit yedim. Fark etmişsinizdir. Üzerimde Novaria ultisi olduğu için E, range'i fazlalaşıyor kulenin. Nasıl anlatabilirim bunu? Mesela normalde kulenin vurmayacağı bir açı var. O açı hangisi? Rakip olduğumu düşün beni. Şu açıya hiçbir kule vurmuyor değil mi? Ama Novaria ultisi üzerimdeyken rakip olarak bu açıya girersem üç kule birden bana vuruyor. Öyle bir olayı var. Hitbox'ı arttırıyor ya. İnanılmaz derecede kule altında sağdan soldan hit alıp ölebiliyorsunuz. Bir kere ben bunu yayındayken yaşamıştım. Manyak bir hasar çıkıyor. Manyak bir hasar kulelerden. Çatır çatır hepsinin range'ine giriyorsunuz. Öyle işte. Öyle bir olay. Kafalayacak. Çaldırmazsın değil mi? Allah çaldırdın kanka bir tık. Aha bu ölür. Ölür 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 ölür. Yakalayalım onu, yakalayalım yakalayalım yakalayalım. Hadi. Lan yanımızdan geçiyor. Bir şey söyleyeceğim. Bu çar Nata'dan daha çok görünmez ki. Eski Nata'dan daha çok görünmez. Oraya girmeyelim, kafa atmayalım, ölürüz. Samimi söylüyorum, eski Nata'dan daha görünmez ya çar. Farmımız iyi. Eyvah, öldün gibi. Ölmemişsin. Şöyle bir tuttum ama. Yani Grok bu, tutsam da bir şey ifade etmedi. Yuzong geliyor. Burayı oynayabiliriz bence. Yakaladım hepsini. Hepsini yakaladım. Hepsini, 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 hepsini. Go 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 go. Buna da oyna. Harikasın. Harika tamamladı Yuzong. Şunun bir base'i. Oo, gitseydim öldü. Keşke gitseydim. Püh, W koyardım ölürdü. Vallahi öldürmüş Grok da. Grok niye bu kadar hasar yedi? Zırh savunmasına abanmış. Hmm, bir de Grok ee, büyü hasarı bir tık daha fazla yiyor. Eyvallah dost. Eyvallah, maviyi saldılar. Yakaladım, flash'ı yok bunun. Geldim arkaya. Hadi bir destek ver. Hadi. Güzel. O da ölür.
Yalnız aman orada nasıl manyakladı ya? Wow. Vallahi herifin farmı bir anda bana erişti. Nasıl manyak attı orada? Enteresan. Neyse güzel, devam. Hız kesmek yok. Devam devam devam. Farmımız iyi. üç eşya olduk. Bana bir tane slow ver. Rakibice yavaşlatalım. Ayaz almayacağım. Dediğim gibi full A P gidiyorum. Bu arada zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa videoya bir like kondurup kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Aman saçma. Kankam vallahi ben de nasıl manyak attı herif anlamadım ama. Canlarımız zaten bir tık azdı. Tut onu. Geldim, sendeyim, sendeyim. Ben öldüm gibi ama. Güzel, toparladılar. Novaria ve Clint'ten yemişiz o Grock stun'ında. Aslında bayağı da tanklamıştık. Link şunu alsan ben, ben senin maviyi alsam nasıl olur acaba? Karşı maviye gitsen ben senin maviyi alsam acaba anlayacak mı beni? Dur bakayım. Yaptın mı öyle bir kral hareket? Yaptın mı öyle bir kral hareket? Yaptın gibi. Aldın onu. Harikasın. Gidip Ling'in Blue'ya çökeceğim arkadaşlar. Güçlendirmemi almamı bekleyin diye atayım şöyle. Bakayım salıyor mu? Salıyor, tamam. Saldı. Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar mavinin bağımlısı olmanız lazım bu çarı oynarken. Aha da geldim oraya. Hop şöyle bir zonya. Hoba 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 hoppala cuppala hoppala cuppala. Güzel. Yalnız onun üstüne gitmesek mi? Ee, bilemiyorum, benim canım az. Harika. Nice. Alalım mı bir Lord ya da on iki? Yani bir ee, kırk saniye daha beklenir gibi. Bence de beklenir. Sence? O da bekleyelim diyor. Bak tahmin ettim. <laughs> Bence de. Aklın yolu bir. Şimdi gidip Ling'e karşı buff'ı alalım. Ya da onu ben alayım, fark etmez ama şu karşı maviye çökelim. Şu karşı maviye çökelim hocam.
Gördün mü lan beni? Görmüşsün. Bir elleşme de şu maviyi bir alayım be. Güzel kardeşim be. Ya bir elleşme be kral. Aldım bak maviyi. Oğlum sen niye bu kadar çok vuruyorsun? Gerçi ben full A P'yim. Doğru. Vurman normal. Ama senin canını yakacağım badank. Eyvah. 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 Sen de onu kes. Lan ne yaptın? Şu slow pençesi olmasa. Gerçi öldü. Güzel. Açtın gibi. Oy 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 oy. Harikasın Van Van. Biter. Güzel, tertemiz. Süper bir takım oyunu. Bitirirler herhalde. Gitmeye gerek yok. Gerçekten güzeldi. Ee, gerek fightlarımız olsun, gerek takımın verdiği destekler olsun, olsun, gerek mavi salmalar olsun, her şeyle çok iyiydi. Ellerine kollarına sağlık rakibin. Şey, takımın takımı rakibin de eline koluna sağlık. Güzeldi. on iki dört on bir oynamışız. Şöyle parmak atalım takıma da. Ellerine kollarına sağlık. yüzde otuz iki altmış sekiz K hasarımız var. En çok biz vurmuşuz. En çok da biz tanklamışız diyecektim ki bizim tankla aynı tanklamışız diyeyim. İsimden M V P mi gitti? Nasıl lan? Kardeşim sen on nokta dörtsün, ben on nokta sekizim. Nasıl isimden gitti? Neyse böyleydi arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Öpüldünüz güzel insan.